Stres, kaygı, panik atak yönetiminde anahtar teknikler 1. Stres, karma karışık bir balık ağı gibi insanı dört bir yanından sarar. Ama hangi ipin bedeninin neresinden seni sardığını fark edemeyebilirsin. Stres, anlaşılması en zor duygu ve beden duyumu. Zorluğu içinde birçok duygunun gezindiği ve birbirine karıştığı bir hal olmasından kaynaklanıyor. İlk tekniğimiz farkındalık. Nefesini takip et. Stresliysen hızlı soluk alıp veriyor olmalısın. Sakinleştirici bir nefes egzersizi yap. Nefes alıp verirken burundan al, biraz tut ve daha uzun süre ağızdan nefesi balon üfler gibi vermeye çalış. Bir yandan bedenine odaklan. Neresi kasılıyor? Neresi ağrıyor? Nerede can sıkıcı bir hareketlilik var? Burundan aldığın nefesin şifalı olduğunu, seni iyileştireceğini hayal et. Gözünde şu anda zorlanan, bedenindeki her bir bölgenin aldığın nefeste daha iyi olacağını zihninde canlandır.